Evet arkadaşlar, şimdi Yaşar'ın yanına doğru gideceğim ama böyle. Onu gördüm bizim evin oradan. Hani tavuk almayacaktın Yaşar Bey? Hani tavuk almayacaktın? Ya bunu diyeyim, o da kümesin orada. Beyefendi kümesin orada. Ya var ya arkadaşlar, kusura bakmayın. Videoyu da açmam gerekiyor şimdi. Yakalayacağım onu birazdan kümesin içinde. Bakayım ne ediyor ne etmiyor. Şimdi bunun çok tavuğu vardı. otuz küsüre yakın tavuğu vardı. Evet. Şimdi Yaşar Bey'in yanına doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım ne yapıyor ne ediyor. Ha, öyle beni inşallah fark etmedi. Şöyle yavaştan gidelim bakalım ne yapıyor. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Ne haber Yaşar?
İyiyim Kadir, sen nasılsın?
İyiyim çok şükür. Bahçedeydim, seni gördüm. Dedim hemen videoyu yapıştırayım kardeşim. Ee, videoya nereden gireceğimi az çok tahmin ediyorsundur. Bunlardan dolayı. Ben videoya başladım. YouTube'a video atmaya başladım. İki buçuk ay önce. Senin geldin buraya. Köpek e, dadanmıştı. Öyle diyelim. otuz küsür tavuğunu telef etmişti. Doğru mu? Ondan sonra sen bana ne demiştin?
O ara yeni kümes yapıyordum. O eski kümesim yoktu.
Evet.
Daha fazla tavuk almam demiştim.
Daha fazla tavuk almam demiştin.
Hevesim kaçtı demiştim.
Hatta hiç tavuk almam demiştin.
Demiştin.
Dedim ki ben ne demiştim?
Sen dedin ki benim tanıdığım Yaşar alır dedin.
Benim dedim, benim tanıdığım Yaşar tavuğunu alır demiştim.
Aynen yine böyle.
Şimdi tavukları burada zaten. Dayanamadı, yine tavuk aldı. Şimdi Yaşar'cığım, sen bu tavukları nereden aldın?
Ben bu tavukları Şile'de bir arkadaşım var.
Evet.
Çiftliği vardı. Ondan gittim aldım.
E maşallah gayet güzeller. Genç hayvanlar galiba.
Gençler daha yedi aylıklar. Ee, bir hafta falan oldu yumurtlamaya başlayalı.
Daha yedi aylıklar. İyi güzel.
Dün akşam, aynen yani aldığım kişi öyle dedi bana.
Bir hafta oldu. İyi güzel. Evet.
Dün akşam aldım. İşte bugün kümeste birkaç yumurta buldum.
Biraz daha bağır kanki. Şimdi mikrofon yok ya. Almayabilir.
Hı.
Ben o yüzden dolayı e, sevgili izleyiciler, ben bazen hani tekrar ediyorum konuşanları. Ekipman eksikliğinden dolayı onları da tabii halledeceğiz ileriye doğru nasip kısmet olursa. E, o yüzden tekrar ediyorum, kusura bakmayın hani sıkıyorsak. Neyse. Kardeşim iyi güzel, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kaç tane tavuğun var senin?
on tane tavuk aldım.
on tane tavuk aldın. İyi güzel. Yem ne veriyorsun kardeşim? Yemden başlayalım.
Yem
Şimdi bu hayvanlar kaç tane hayvan içinden geldi?
Aldığım yerde üç yüz elli tane hayvan vardı.
Uf, üç yüz elli tane.
Aynen, bir tane sera çadırın içindeydi.
İyi.
Ee, ben de içinden on tane seçtim bunlardan.
Seçtim, bunlardan aldın öyle mi?
Aynen. Ataks.
E iyi bak güzel. Ya var ya tavuk alırken zaten şu ibikleri kukuf diyoruz biz onlara. Onlar kıpkırmızı olacak abi. Soluk olmayacak. Zaten küçük gençlerde o biraz soluk olur. A böyle yumurtlamaya yakın hayvanlarda baksanız arkadaşlar.
Eyvallah.
Kıpkırmızı zaten be. Şimdi bunlar yumurtluyor dedin, doğru mu?
Evet, cinsleri de ataks.
Cinsleri ataks güzel. Ha bu horoz kırma brahma.
Bu benim, evet, kırma Brahma.
Bu senin babaannenden gelen değil mi?
Babaannemden gelen.
O çilli daha güzeldi. Mükemmeldi. İyi güzel. Şimdi arkadaşlar bak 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 maşallah. Görüyorsunuz. İçeriği görüyorsunuz. Arkadaş.
Verdiğim yemden bahsedeyim.
Olur. Ne veriyorsun?
Yem olarak e, bir çuval buğday aldım.
Gel bakalım şöyle. Bir çuval buğday aldın. Başka?
Evet. Ayrıyetten de mısır kırığıyla yumurta yemi aldım.
Ha bu yemlikten bende de var. Bayağı kullanışlıdır ha.
Evet, şöyle açabiliyorsun. Şöyle açabiliyorsun. Çok fazla vermiyorum başka hayvanlar da gelip yemesin diye.
Ya başka hayvanlar dedi arkadaşlar. Biz hayvanlara tabii ki yem veriyoruz da bu başka hayvanlar dedi fare.
Fare falan, evet, onlar belki
Fare, sıçan. Ha bunu şey et. Aslında ha bunu tavana şey et. As bir tane çivi oraya. Geceleri veyahut da bunu sürgül yap öyle çek yukarıya. Kalsın yukarıda, sıçan mıçan fare yiyemez. Şimdi arkadaşlar yem dedi ki mısır veriyorum dedi. Buğday veriyorum, palet veriyorum. Şimdi mısırı veriyor.
öyle
Şundan dolayı hayvanlar yeni geldi.
hayvanlar şimdi yeni geldi.
Birazdan zaten bakacağız.
Birazcık e, zayıf hayvanlar.
Değil mi? Zayıf hayvanlar.
Onlar dışarı çıkmadıkları için
E, üç yüz tane hayvan içinden geliyor. Dışarıya çıkmıyor, ot yemiyor, besi alamıyor vesaire. Sen şimdi bir tane tavuğu tutsana.
ondan
Bakalım kilosuna milosuna.
şöyle istiyorsan sen tut.
E tamam olur. Al. Rastgele bir tane tutuyorum. Ulan bunlar da hemen siniyor arkadaş ya. Dur. Kemikler elime geliyor. Dersin ki sanki öyle kürdan yani. Ee, bu normal bir şey. Ey, ne haber? Ne haber? Guguli guguli. Ya var ya. Çok seviyorum ya ben bunları. Ya var ya hayvan sevmek farklı bir duygu ya. Bu hayvanları sevmeyenleri de anlamıyorum ben yani. Ha bu nasıl sevilmez? Ha bu nasıl sevilmez? Arkadaşlar çok zayıflar. üç yüz tane hayvan içinden geldiğinden dolayı hayvanlar zayıf. Şimdi Yasa, Yaşar ne aldı? Ee, mısır aldı. Bir. Niye? Hayvan biraz yağ yapsın. Yeni mi başladı?
Yo, devam edebilirsin.
Abi sayıyor değil mi rakamlar? İyi güzel. Mısır aldı. Ee, kilo yapsın diye hayvanlar. Palet yem aldı. Besi yapsın, yumurtlasınlar diye. Bu arada arkadaşlar on tane hayvan almış. Sizce kaç tane yumurtluyor? Daha e, e, hı, neyse.
Dün akşam aldım.
E, on tane tavuk bence on beş tane yumurtluyor günlük.
Yok artık ya.
Ya yok artık diye bir şey yok abi. Zaten yumurta alan insanlar mor ışık mıdır nedir? Ondan kullanıyormuşlar. Sabah bir, akşam bir yumurta. Yani bir tavuktan iki tane yumurta alıyor. Atıyorum bu tavuk kaç tane yumurtluyor abi senelik? üç yüz tane. Bu hayvandan altı yüz tane, uf, altı yüz tane yumurta alıyorlar. Bu hayvan iki sene sonra, bilemedim bir sene sonra bitiyor. Pili bitiyor. Niye? O mor ışıktan kullanıyorlar. Hayvan ee, Fazla yumurtladığından dolayı artık yumurtası kalmıyor yani. Hiçbir şey kalmıyor. Hayvan erkenden bitiyor yani. Yaşlanıyor, ihtiyarlanıyor. O yüzden dolayı ondan sonra fiyatları elli lirayken düşüyor on beş yirmi liraya. Böyle şeylere de gelmeyin. Dikkat edin yani. Bilir kişiyle beraber alın bence. Para kolay kazanılmıyor çünkü arkadaşlar. Evet, hayvan zayıf ama ben <laughs> inanıyorum Yaşar iyi bakar. Tanıyorum çünkü.
Ayrıyetten zaten ek takviye olarak e, bayat ekmeklerini de ıslayıp bir yallık yeşillik verdiğim de oluyor yani.
Çok güzel.
Şöyle istersen
Alan zaten mükemmel. Orayı çok... Şöyle çayır çimeni bir çeksene şöyle ya.
şöyle bakalım.
Arkadaşlar bak. Ha buraya bir bak ya. Bak bak. Mis. Burada daha ne olsun ya? Bu hayvanlar yumurtlamasında ne yapsın ya? <laughs> Valla burada. Gel. Neyse kardeşim benim. Kümesini yaptın, yeniledin.
Evet, kümesi yeniledik.
İyi güzel. Arkadaşlar kümes her zaman havadar olacak. Kapalı kümes sıkıntı. Ya kim olursa olsun, insan olsun, hayvan olsun hiç fark etmez. Kümes havadar olacak. Ceyran yapmayacak. Ceyran ne oldu? Ceyran hayvanı hasta eder. Ceyran hayvanı telef eder. O yüzden dolayı kümesleriniz havadar olsun. Havadar kümeste hayvan hasta olmaz.
Hayvanlar kapalı ortamda yetiştiği için dışarıda bile yayılmıyorlar.
Şöyle o tarafı çekme daha şey gözükmesin.
Bak daha yeni yeni.
Kanki.
Şu an defa o tarafa doğru gidiyorlar bak.
Bak haydi sen de git bakayım.
Sabah beri açtığımdan beri kümesin önünde duruyorlardı burada. Şimdi daha yeni yeni Kadir sen geldin diye mi hayvanlara bak bir şeyler oldu. Hayvanlar yayılmaya falan başladı.
Ya öyle dön böyle. Öyle dön o tarafa. Abi şey çıkmasın. Evet dediğimiz gibi işte. Hayvanın, ben bunu da iki, iki ay önce falan da demiştim. Hayvan bakıyorsan sen bu hayvanın dili olacaksın. Hayvan gıt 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 mı diyor. Sen anlayacaksın ki benim karnım aç. Gıt gıt gıdak mı diyor. Ben susanmışım, su ver bana diyor. Ya hayvanın dili olacaksın, anlayacaksın. Neyse ya, video senin videon, ben seni çekeyim. Gel.
Zaten oraları kesip işte.
<laughs> Evet. Yaşar'ın kümesini görüyoruz bak. Ceyran vurmuyor. Havadar. Zaten yaza doğru bu tahtaları da büyük bir ihtimal söker. Daha havadar olsun diye. Bu sefer köpeğe karşı bak. Bu sefer ee, demir tellerden kullanmış. Geçenkinde biraz inceydi tel. Köpek mübarek köpekler de nasıl parçalıyorsa artık. Evet arkadaşlar, kaç tane yumurta var?
Baksana yuvayı yaptıktan sonraki gün bak ne yaptı sokak köpekleri.
Bak bak görüyorsunuz.
Yine geldi burayı açmaya çalıştı ama giremedi.
Bak burayı bile açmaya çalışmışlar. Dikkat etmek lazım abi, dikkat etmek. Arkadaşlar kaç tane yumurta var? Giriyorum birazdan folluğa. Yaşar sen baktın mı folluğa? Bence kardeşim yedi tane var. E çünkü hayvanlar daha yeni yeni yumurtlamaya başlıyor vesaire. Gel. Gidelim bakalım şöyle. Ay maşallah barakallah. Abi folluk sistemin de gayet güzel.
Dışarıdan alabiliyorsun yumurtaları.
Dışarıdan mı?
Aynen şu ortada da kapı kapı var bak, menteşe arkadan açıyorsun, hiç yuvaya girmeden alıyorsun yumurtayı.
Ha öyle mi? E iyi güzel. Hayvanlar da rahatsız etmezsin, güzel. Bak bak maşallah barakallah bak.
Bak nasıl kendi yuvasını yapıyor. Bak görüyor musunuz? Maşallah barakallah. Arkadaşlar maşallah deyin ya. Hayvanlar çünkü çok çabuk nazar alır. Maşallah barakallah subhanallah. Hay maşallah be. Evet arkadaşlar. Biz video çekerken bir tanesi oturuyordu. Evet bu bir. Ya ha bunu şimdi rahatsız etmek istemiyorum. Evet arkadaşlar şimdi hayvanı rahatsız etmek istemiyorum ama şöyle bir şey yapalım. Hani yumurtaları sayacağız dedim. O yüzden dolayı sayalım. Ha böyle oturayım. Bismillah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İki. Maşallah barakallah yumurtalar geliyor. Bak yeni yumurta olduğu nasıl da belli. Görüyor musun? Evet ne yaptı? Üç. Çekiyor değil mi?
Evet.
Dört. Maşallah barakallah. X large. Daha hayvanlar yeni. Kaç etti? Dört mü?
Dört.
Hop. Beş. Hay maşallah. Dur kızım dur. Tamam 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 yat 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 yat. Ve altı. Daha yok. Altı tane yumurta var arkadaşlar. Hayvanlar daha genç. Yeni geldiler. En az on tane tavuktan sekiz tane garanti gelecek. İnşallah daha da fazla gelirler. Ha bu da yuvasını yapsın. Daha rahatsız etmeyelim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Yumurtalar gayet güzel. Yeni hayvanlar olmasına rağmen. Tamam daha fazla rahatsız etmeyelim. O da yumurtlasın. Evet. Şu arka tarafa bir bakalım nasıl yaptın o yumurtalık yerini. Arkadaşlar siz de çevir bana. Arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz. Kümesin içine girmeden gel oraya da gösterelim.
Ama onun çivisi sağlam çakılı, açabilir miyiz bilmiyorum.
Gel. Bak şimdi. Burası e, folluğun arkası. Buraya kapı yapmış. Yumurtaları buradan alacak. Hiçbir şekilde içeriye girmeyeceksin. Hayvanlarla temas etmeyeceksin.
Orayı çevirebilirsen bak bak hayır hayır.
Dur bakayım neresi daha bura mı?
Şunu çevirebilirsen bunu iki çiviyle çaktım gerçi.
Ha tamam. Sen bunu niye bu kadar çaktın ya?
Çıkar istiyorsan.
Ha ha yok. Arkadaşlar şimdi bir daha çakmışım ama bu dönmez. Şimdi bundan da uğraşmayalım. Neyse kapı burada işte. Yumurtaları buradan alıyor. Velhasılı kelam. Benim tanıdığım Yaşar tavuklara tekrar geri döner demiştim ve geri döndü. Ha bu arada elli bir tane de e, kuluçka makinesine yumurta koydu. Mavici olsun, diğerlerinden olsun. Onların da inşallah çekeceğiz e, videosunu. Velhasılı kelam civcivi de olacak yani. Kaç gün sonra?
Bir haftası kaldı.
Bir hafta sonra falan ha buralar civciv de dolacak yani. Vallahi ne diyeyim? Helal olsun yani. Arkadaşlar e, bunu bu aralar söyleyeceğim. Mecbur kalıyorum. E, Aslında hiç söylemek de istemiyorum. Çünkü bu bana çok abes geliyor. E, ama YouTube'un istediği bir şey olduğundan dolayı e, mümkünse videolarımıza e, like atın, beğeni atın. Çünkü onlar e, YouTube'un algoritması için çok faydalı şeyler. Bizim açımızdan da tabii. E, ne bileyim, bizi önerirseniz arkadaşlarınıza, konu komşunuza, ne bileyim herkese e, iyi olur. Evet, yeniyiz YouTube'da. Şimdi insanlar şöyle yapıyor yani. Abone sayısına bakıyor. Ya diyor ki bunun abonesi zaten dört yüz. Ne olacak ki, bakmayalım falan. Arkadaşlar e, iyi olacağız ya. Daha iyi olacağız. Yani bu zamanla olacak. Daha çünkü iki buçuk ay oldu. Ee, biz elimizden geldikçe zaten haftada üç gün altı tane, haftada üç tane garanti atacağız. Ama altı olur, yedi olur vesaire. Çeşitli şeyler yapacağız. Çeşitli yerlere gideceğiz. Çeşitli hayvanlar çekeceğiz vesaire. Ee, bize destek olursanız, e, videolarımızı beğenirseniz, like atarsanız memnun oluruz. Abone olursanız e, memnun oluruz. Bu da bu kadar olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun, teşekkür ederiz.